Merhaba, bugün sizlerle 20 dakikada keçi peynir ve cevizli kanepeler yapacağız. 100 gram Tamek kahvaltılık sos, 100 gram keçi peyniri, 50 gram dövülmüş ceviz, 5 dal ince kıyılmış maydanoz, 12 dilim ciabatta ekmeği, tuz ve karabiber. Keçi peyniri, ceviz, maydanoz, tuz ve karabiberi bir kapta iyice harmanlıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında ciabatta ekmeklerinizi renk alıncaya kadar kızartıyoruz. Ekmeklerin her bir dilimine önce Tamek kahvaltılık sosumuzu, sonra hazırladığımız keçi peyniri karışımını sürüyoruz. Servis ediyoruz. Afiyet olsun.